Levent Köce Tiyatrosu'ndaydın, doğru mu? Evet. Bir uzun yıllar orada çalıştın. Sonra? Yani bir iki sene, bir buçuk iki sene e, okul dönemimde e, turnelere çıktık. Profilo Alışveriş Merkezi'nde oyun oynuyorduk. Yani var mıydı o dönemde mimik işi? Sonradan ya bu dizi için mi olan bir dalga oldu? Dizi, yani bu dizide çıkardım ya. Yani yapıyordum mimik de hani mimik her zaman insanı rahatsız eder. Evet. E, i̇zleyeni özellikle çok rahatsız eder. Hani dozunu kaçırdığınız zaman bazen ben de mesela abarttığımı düşünüyorum. Hani belki evet. doğru belki yanlış. Onun dozunu iyi kurmaya çalışıyorum. Kırıştım zaten erken yaşta. <laughs> Eskiden evde bize yapıyordu, şimdi televizyonda yapıyor. Abi hepimiz öyle işte. <laughs> Eskiden annemlerle sohbet ediyordum, şimdi televizyonda sohbet ediyordum. <laughs> en güzeli. Televizyona çıkıp anlatacağım ne varsa. <laughs> Vallahi tavsiye ederim. Şimdi çıkın adın. Şu işler güçlerin bir, bize karışık yaptığımız ee, VTR'sini bir gösterelim arkadaşlar. Show must go on. Kanuni'nin çalışma odasının kapısını açan adamım. Açalarından Robert De Niro kan adamım lan ben. Şu six pack'lerin ne olduğunu biliyor musun? Six pack altını bira paketi. İnsan evladı. Şol cennetin ırmakları. Beyaz giyinme söz olur diyorum. En sevdiğim çizgi filmde Murat abiden bir şey olmaz. O zaman üçüncü bölümü kapatın genç Trize. Oğlum ben taksiye girdim, araba aldım Murat. Kim ben abi? Bana da hiç kapını araba alacaksın diye mi? Hala o havalı gözlü buldum bari. Fıtı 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 fıtı. I like the move it, move it. You like the... Güvenlik. Ben seni bir teselli edeyim Feride. Canım arkadaşım gel buraya gel. Kardeşimsin. Sevdiğim kızı bana abide. kebabına Sadi. Murat abi mesaj veriyor. Ya aslında aslında başka VTV'ler de var. Şimdi bunu böyle sizin dizide acayip abi montaj yapalım desen şimdi sohbet uzun olduğu zaman keyifli sizde. Yani kesip kesip böyle kısa kısa espri yakalayayım deyince olmuyor. Ama bir iki tane daha çok sağlam yerlerinden bizim için de sizin için de sağlam yerlerinden göstereceğiz ama mimiklerle ilgili hazır konu açılmışken arkadaşlarımız Murat Cemcer'in ama Murat Cemcer'in diyorum Ahmet'in e, <laughs> daha yeni yeni oturuyor. Olsun ha, sonuna kadar yavaş yavaş isimler. <laughs> e, Ahmet'in mimiklerini aldı ve Türk dizilerinde başka kimlerin suratına mimikler olur diye enteresan sahnelere bu mimikleri koydu. Hadi Hep bak. beraber izleyelim. Buyurun. Ben seni kuzey yüzünden bıraktım dedi. Ne oldu o gece? Şehzademizin yanına gidemem. Bu mümkün değil. Zinhar olmaz. Neden olmazmış? Hünkârımızın harimiyim. Bu gözler kimin? Kimdir bu zırhın içinde çırpınan? Ha, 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 ha. Her kimse ona söyle benim zırhımı giymekle sultan olunmaz. Aa. Kuzey! Hayatta kal. Aa. えっ kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oh.